Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Evet, biz insanız. Doğuşumuzdan ta vefatımıza kadar çok farklı imtihanlar veriyoruz. Bazen hakikaten çok çok canımızın sıkıldığı dönemler, bazen ağladığımız, bazen güldüğümüz farklı dönemlerimiz var. Evet, ister kendimizle alakalı, ister çocuklarımızla, eşimizle, anamızla, babamızla, çevremizle, komşumuzla, iş arkadaşımızla, amirimizle, memurumuzla, yani insanlar arası ilişkilerde veya şahsi hayatımızda, yaşamımızda bir takım zorluklar çekiyoruz. Evet, bunların gerçekten onlara karşı olan e, bizim münasebetlerimizde, değerlendirmelerimizde e, zaman zaman yanılıyor, zaman zaman hatalar ediyor, zaman zaman da isabet ediyoruz. Şimdi bununla ilgili olmak üzere biz ne zaman böyle rahat olmalıyız? Yani ben bununla ilgili şunu düşünüyorum. Acaba bu doğru mudur, eğri midir? Komşularla olan münasebetlerde, iş arkadaşlarımıza olan münasebetlerde, kardeşlerimizle olan münasebetlerimizde, ilişkilerimizde gerçekten yanılıyor muyuz, yanılmıyor muyuz? Evet, aldığımız kararlarda. Şimdi bakınız, biz zaman zaman e, çok farklı dünyaları yaşıyoruz. Yani e, bakıyorsunuz ciddi anlamda bir sevinç, sürur bizi kaplıyor. Aradan kısa bir süre geçmeden birden üzüntü, kara bulut gibi geliyor, o sevincin önünü tıkıyor. Artık bir adım bile atma takatiniz kalmıyor. İşte böyle bir dönemde, böyle bir süreçte ve böyle bir anda ne yapmalı ki bu bizim yaptıklarımızın doğru olduğu veya eğri olduğu ortaya çıksın? Evet, biz ruhen zaman zaman bazı manevi fırtınalar içerisinde kalıyoruz. Akıl ve kalbimiz gitgeller yaşıyor. Evet, gitgeller yaşıyor. Bazen kah seradan Süreyya'ya, bazen Süreyya'dan seraya, bazen yerden göke, bazen gökten yıldızdan yere iniyor ve böyle bir durum yaşıyoruz.
Evet sevgili dostlar, böylesi bir zaman içerisinde e, ciddi anlamda sünnet-i seniye dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koymuş olduğu, hatta hatta küçük küçük adaplar dediğimiz e, o edep, e, efendim edep noktasında da bizim fevkalade önderimiz, pişdarımız olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi diyor mu? Evet. Yani beni Rabbim terbiye etti. Ne güzel terbiye etti. İşte onun sünnetine uyduğumuzda, temessük ettiğimizde, efendim onu hayatımıza tatbik ettiğimizde, o sünneti seniyeyi kendimize rehber ettiğimizde, evet aynen aynen gece karanlıkta yolunu şaşırmış olan, yolunu şaşırmış olan bir gemide her e, ne kadar bakınız e, şaşırmışsınız, elinizdeki o pusula sizi ne yapıyor? Sahili selamete çıkartıyor. Evet, işte sünnet-i seniyede o gecede, karanlıkta, dalgalı bir denizin ortasında kaybolmuş olan bir kişi için pusula ne kadar önemliyse, işte sünnet-i seniyenin en küçük bir adabı bile bizim için o kadar önemlidir. İşte biz sünnet-i seniyeye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzına ne kadar benzersek, oradan ne kadar çok istifade edersek o kadar biz sahili selamete çıkacak ve inşallah cennet ve cemalullah'la müşerref olacağız. Evet, bir mümin için hem dünyada hem de ahirette mutlu olmanın yolu Kur'an-ı Hakim başta olmak üzere Kur'an'ın bize emrettiği tarz içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olmaktır. İşte o sünnet, tekrar ediyorum, e, hareket hattını gösteren gemilerdeki kıble nameli birer pusula gibidir ve e, bize yönümüzü gösterir. Zararlı ve karanlıklı yolların içerisinde birer düğme gibidir. Evet, o düğmeye basacak ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize vermiş olduğu o ruhla, ahlakla, edeple, haya ile ve buna benzer o güzelliklerle hayatımızı idame ettireceğiz. Evet, biz ruhi bir seyahatin içerisinde e, o tarafa bu tarafa giderken o bazı o ruhi baskıların altında, ağır yüklerin altında ezildiğimiz bir hengamda, bir zamanda işte sünnet-i seniyeye uyduğumuzda, ittiba ettiğimizde, tabi olduğumuzda tabiri caizse bütün ağırlıklarımız birden sırtımızdan iniyor ve rahatlıyoruz. Bir hiffet, bir rahatlık hissediyoruz. Evet, işte e, bu teslimiyetle, yani Kur'an'a ve Kur'an'ın canlı hayat tarzı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teslim olduğumuzda tereddütlerimizden, vesveselerimizden tabiri caizse tamamen arınıyoruz. Acaba böyle doğru mudur, yanlış mıdır, hak mıdır, maslahat mıdır gibi endişelerden kurtuluyoruz. Evet, ne zaman ki sünnet-i seniyeden elimizi çekersek, o zaman da işte yük sırtımıza biniyor, baskı artıyor, ruhumuz sıkılıyor ve patlayacak hale geliyoruz. Evet, pek çok yollar var. İşte o yolların içerisinde hangi yok yol daha e, hafiftir, daha rahattır, daha selametlidir, daha emniyetlidir, daha güvenlidir? İşte insan sadece kendi aklıyla hareket ederse o zaman hata ediyor ve yanılıyor. İşte ne zaman ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize zaten örnek olarak gönderilmiş, hangi konularda nasıl davranmamız gerekiyorsa bizatihi onları Peygamberimiz göstermiş, o selametli yolu göstermiş. Bu tarzda biz hayatımızı devam ettirirsek yükümüz hafifleyecek, bizdeki o ruh baskıları bizden kalkıp gidecek ve güzel bir hayata sahip olacağız. Evet, inşallah bu tarz içerisinde sünnet-i seniyeye uymaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.